Evet. Kaldık. otuz saniye kaldı. Haydi bakalım. <clears throat> Ne olacak? Merak ediyorum. En sevdiğim maplerden bir tanesi bu değil. Ama olsun. Yani şimdi ne olacağı hiç belli olmaz. Bir bakarsın birinci olursun. <clears throat> Biraz biraz önceki adam hack yaptı ama. Hack var. Ha. Pardon, hack yapmadı adam. Hakkıyla kazandı ya. Bu sefer ben buna böyle giderim hacı. Yardırırım hacı. No derim. Alırım bütün eşyaları. Bok çıkar. Sonra da kalırız. Adam gelir. Çat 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 vurur. Hayatımız biter. Arkamda bir adam duydum. Fıçing diye bir ses geldi. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Lagan adam vurur. Artık öldürsün ya. Oo. Çıkacak şeylere bak ya. Arkamda adam geliyormuş. Trabzon, Trabzon. Trabzon, Trabzon. Trabzon. Trabzon, Trabzon. Trabzon. Trabzon, Trabzon, O zıplayınca daha iyi oluyor. Hop stick, hop taş, hop kask, hop stick. Tamamdır. Evet, sümük kaş. Dur. Abi. Şunu da alırım. Sıkıntı yok. Hemen uzaklaşırım. Yeah. Baba. Bulduk. İki tane chest bulduk. Bir tane gerekiyoruz ama iki tane bulduk. Evet, iki tane bulduk gerçekten. Bakın. Z. Üç tane bulduk. Hayır, dört tane. Z. Dört tane bulduk. Z. Dört tane. Burası chest kaynıyormuş abi. Hiç gelmedim buraya. Z. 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 Z.
Hmm. Full demir yapacağız artık biz. Z. Ortaya gidelim. Z. Bir chest daha görelim. Z. Abi süper gitmiyor muyuz? Süper, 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 süper. Haydi böyle devam edelim. Süperiz. Z. Şu an tek istediğim şeylerden bir tanesi ortaya gitmek. Ve yemek. Tamam, yemek burada yemek. Şu, şunu da alalım. Çünkü aa, dur sakın. Şöyle bir karnımızı doyurup ortaya yardıralım diyeceğim de orta neresi? Orta burası sanırım. Evet. Orta burasıymış. Herhalde. Aynen aynen orta burası. Herhalde. Ortanın burası olması gerekiyor. Neymiş lan? Orta nerede? Bir de ortayı kaybediyormuşuz şimdi. Deathmatch başlıyormuş. Abi çok pro olduk ama biz bunda öyle oynaya oynaya. Za bir chest daha buldum. Za taş kılıç buldum. Z Diamond. In the sky. Abi bunlar siz niye çıkıyorsunuz? Siz niye çıkıyorsunuz? Elmas gitmemiş. Onu, onu avradını Steve. Steve vurma gözünü seveyim. Oha! Oha! Adama bak! Oha! Oha! Bitirdim oğlum seni. Yedim seni Süleyman, yedim yedim. İsmi Süleyman'mış. Süleyman. Bir, bir, bir tane adam niye Süleyman koyar ki ismini? Hem de Süleyman. Hadi hadi. Yeah, come on. Come on. Yeah, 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 come on. İşte böylece. Proluk gerçek. Adam orada bir şey yapıyor. Abi bir dakika dur, gittiğim yerde bir tane daha elmas vardı. İki tane elmasın olması gerekmiyor mu? Abi dur, benim geldiğim yerde bir tane daha elmas vardı, dur. Ta nereden gelmiştim ben? Burada bir tane elmas vardı. Burada değil. Acaba Diamond kürekimiz zamanı mı geldi?
Bayağı bir karnımın doyması lazım. Hadi abi, gittiğim yerde bir tane daha elmas vardı ya. Nasıl olur? Bu arada kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş daha. Daha bunu burada bekleyeceğiz. Birader. Abi ama nasıl öldürdük? Abi arkadaşlar süper değil miydi? Taş kılıcı ya. Taş balta mıydı? Taş kılıç mıydı? Öyle bir şeydi. Demir balta. Ama süperdi. Dur daha buraya gel. Onunu. Lan. Oha. Motherfucker bitch. Damn dur. Ne? E, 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 e. Allah bilir. Bu video sanırım yedi dakikamız olmuş da bu video inşallah yirmi dakika veya on dakika olsun. Yani sizin için kırmayayım sizi. Öyle bir şey vardı. Şimdi sıra geldi Hunger Games'te book. Evet, book. Bum. İşte booklardan en önemlisi budur. Ay, ha, ha, ay, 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 ay. Bir tane çocuk vardı böyle. Böyle mi? Yok böyle değil. Nereden bir yere girip bir yere. Yok onda da değil. Şu adamı tanıyor musunuz böyle? Şu adam. Şu bu. Bu bir adam. Aa. Dayı sen biraz önce bir, ben oyun oynarken geldin ya. Ben videoda videodaydım. Değil sesler çıkmış. Dur lan hemen başlayacak şimdi.
Dur lan, yanlışlıkla oyunun şeyini bastık. Ana neden oluyordu lan? Ananı. Biz böyle mi kaldık şimdi? Dur dur, hayır hayır dur. Oğlum böyle kaldık biz. Abi ya, herkes daldı. Abi herkes daldı. Anne kapıyı kapatır mısın? O madene girdi. Çok yanlış yere girdi. Aa, en güzel yerlerden bir tane. Arkamdan bir tane adam gelmiyordur inş. Geliyormuş. Yardık kanalizasyonu. Bok da çıkabilir, güvenemiyorum da. Ya Allah bismillah. Wow. Burası arkadaşlar çok güzel bir yer. Ana buraya geliyormuş lan. Buradan aşağı atlayınca. Velahumma ve lekamena. Aşağı atlarsanız böyle benim gibi ölebilirsiniz veya canınız gider. Atlamazsanız kendi canınız. Selam. Selam birader. Neyse bay bay. Ben gidiyorum. Ben bir dakika, ben buraya kadar geldim. Yukarı ben nasıl çıkacağım? Haksızlık. Evet, haksızlık. Bu kadar yere çıktım ama haksızlık. Neyse. Evet. Ee, suyu kullanamayanlar için azim son. Adamlar bütün chestleri sömürdü, yemin ediyorum ya. Aa, bir dakika, tek karşı böyle bok çıkarsın. Ha, öldür abi, gel beni öldürsün. Hadi. Tamam. Sağ ol. Ne oluyor lan? Üç kişi takım mı olduk?
Lan. Evet, dur. Kanka, coşmana hiç gerek yok. Hop, helal. Bana niye vurdun? Vallahi hayvan ya. Bakayım kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Bu kadarlık video yeter. Herkese bay bay. İstiyorsanız video like demeyi unutmayın. Görüşürüz.